Tevbe suresinin 34. ayetinde altın ve gümüşü biriktirip Allah yolunda infak etmeyene çok acı bir azap vardır buyuruluyor. Burada para biriktirmek yasaklanmıyor mu? Evet, mukaddes dinimizde paraları biriktirmek, istif etmek, hayırda harcamamak men ediliyor. İşte malın zekatını vermeyen zengin de Allahu Teala'ya isyan etmiş ve insanlara da kötülük yapmış olur. Allahu Teala böylelerine ahirette çok azap yapacağını haber veriyor. Nitekim sualde de geçtiği üzere Tevbe suresinin 64. ayetinde mealen ey iman edenler! Gerçekten Yahudi bilginlerinden ve Hristiyan rahiplerinden çoğu insanların mallarını haksızlıkla yerler ve onları Allah yolundan çevirirler. Bir de altını ve gümüşü biriktirerek saklayıp onları Allah yolunda harcamayan kimseler, işte bunları acıklı bir azapla müjdele buyuruyor. Yani malı parayı biriktirip zekatını Müslüman fakirlere vermeyenlere çok acı azap yapılacağı ifade buyuruyor. Allahu Teala yine Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki, kıyamette o biriktirilen altın ve gümüşler cehennem ateşinde kızdırılacak da bu mal toplayanların alınları, yanları ve sırtları bunlarla dağlanacak. Ve onlara şöyle denecektir. İşte bu nefisleriniz için kasalara tıkıp sakladıklarınız. Artık topladıklarınızın acısını tadın bakalım. Tevbe 35. Akıllı olan, bülûğ çağına giren, hür olan Müslüman erkek ve kadının zengin olup şartları bulununca fakirlere zekat vermeleri farzdır diye Halevi'de bir ibare var. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de müminler ancak kardeştirler buyurarak müminlerin kardeş olduklarını ilan etmiştir. Estağfirullah. İnnemel mu'minune ihve. Bundan dolayı mukaddes dinimiz İslamiyet bütün Müslümanları tek bir vücut gibi kabul etmiş, Müslümanların birbirlerinin dertleriyle ilgilenmelerini istemiştir. Hatta sevgili Peygamberimiz bu konuda meselül müminine fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim meselül cesed izeşteke min udhun teda'a lehu sairul cesedi bis-sehri vel humma buyurmuşlardır. Yani müminlerin birbirlerini sevme ve birbirlerine acıyıp meyletmedeki misali vücut misalidir.
Vücuttan bir uzuv şikayetlenince vücudun diğer organları uykusuzluğa ve sıtmaya maruz kalmak suretiyle ona iştirak ederler. Peygamber Efendimiz yine yanı başında komşusu aç olduğu halde tok yaşayan kamil mümin değildir buyurarak Müslümanın komşusuyla ilgilenmesinin önemini açık bir şekilde ortaya koymuştur.